Merhaba hocam, ben Sümer Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisi Eylül Ela Kaya. Bugün Kayseri Arkeoloji Müzesi'ne geldik. Burayı gezeceğiz. Evet, şimdi içeriye giriyoruz. Burada şöyle bir giriş var. Buradan geçiyoruz. Burada farklı çağlardan kalan eserler verilmiş. Şöyle Kalkolitik dönemden, erken Tunç çağından, burası da Asur ticaret kolonilerinden,
Evin içindesin yani. Çocuk ne yapıyor? Ama evin içinde girsen sen de.
bu Hititlerden kalma değişik eserler verilmiş.
Babasına şarap yapıyor galiba. Ya da şey mi?
Biraz parlıyor. Bu demir çağından kalma.
İşkembe mi? Bu şey kalkolitik çağ.
Şöyle arka, arkaik ve klasikler dönemi.
Ha, bakır dönemi. Bakır işleri.
Hmm.
Eski madencilik faaliyetleri bakır.
Şöyle değişik bardak benzeri bir şey var.
Ha bak bak burada ne yapıyor? Ateşi harlıyor.
Şöyle. Evet.
İşte işte bakır verdiği gibi hava veriyor.
Roma döneminden kalma eşyalar var.
Havayı ateşe harlıyor. Ben de diyorum ne yapıyor bu adam?
Doğu Roma döneminden, Büyük Selçuklu Devleti'nden kalan değişik para benzeri yapılar var.
Aynen aynen içmiyor. Ama bak şimdi geldi.
Para benzeri yapı neyse artık.
Eski madencilik faaliyetleri.
Anadolu Selçuklu Devleti'nden kalmış bunlar da.
Şimdi bu adam bakırı madenden bulmuş, eritmiş.
Çok belli oluyor. Şöyle.
Bir de ondan işlemiş şey mi yapmış yani?
Evet.
Isının ama güzel oldu.
Burada kalkolitik bakır çağı var.
Bak, bak iyi ayrılmış.
Şöyle. Şöyle bir yapı verilmiş burada. Devam ediyoruz. Evet, kalkolitik çağı inceleyeceğiz şimdi.
Ama bakır
Ham bakır cevheri verilmiş bu. Evet.
alaşım.
Eski madencilik faaliyetleri ve bakır demişler burada.
Alaşım işte sen onu bil. Ne demirle karışım?
Şöyle.
Demirle bakır karışımı.
Maden işlenmesinde ısının kullanılması toplumların gelişmesinde en önemli etkenlerden biridir.
Lan dedim size.
Madenciliğin temelinin atılmasını sağlamıştır demiş. Şöyle.
Siyasi etkileri var ya.
Burada
Nerede ortaokula başlamış?
çanaklar falan verilmiş. Şöyle fotoğraf da var. Ve erken Tunç çağındayız şimdi.
Başlamış zehrini geliyor.
Şöyle erken Tunç çağı ile ilgili bilgiler verilmiş burada.
Savaş suçu. E yasak. Kimsin sen savaş suçu?
Tunç üretimi demiş.
Ben beğendim mi?
Burada değişik kalıntılar var.
Tanrı içerisinde.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Burada döküm tekniği demiş.
Hava tanrısı. Koymamış hava tanrısı. Bir tane koyuyor.
Şunlara bakar mısınız yani? Çok güzel gözüküyor.
Hiçbir şey yapamayan tanrı. Valla ben söylüyorum. Ne saçma şey.
Felahiye buluntuları demiş. Şöyle inceleyelim buluntuları.
Orada bak tanrı hikaye Sizin tanrınız böyle hani duruyor sadece bir şey yapamıyor. Ondan sonra lan çok mantıklı diye Müslüman oluyor mesela. Gerizekalı çünkü yani.
Seramik sanatı var burada. Şöyle seramik buluntular verilmiş burada da.
Ne
Çok değişik gözüküyorlar.
Lütfen.
Devam ediyoruz şöyle.
Bu
Erken Tunç çağını geçtik.
Tunç'tan mı?
Evet, burada da yine farklı buluntular var.
Ha gerçi Neolitik çağ. Tamam ben bu şeyle alakası yok. Müslüman.
Ağırşak demiş burada. Bunun buluntuları var ama çok fazla parlıyor, gözükmüyor pek ama ay.
Böyle bir çakılara çıkar. Böyle bir
Burada takılar verilmiş. Şöyle ah. O dönemden kalan takılar tabi pek gözükmese de parıltıdan, şu ışıklar yüzünden çok parlıyor. Şöyle parlayan kalıntılar yine.
Bizde de var. Bizde bizde de var.
Burada da yine kalıntılar var. Yine şöyle burada da büyük çanaklar var. Video çok uzadı, farkındayım. O yüzden birazdan kapatacağım. Böyle değişik çanak çömlek var. Ee, hocam video çok uzadı. Ee, o yüzden şimdi aslında daha da vardı ama bu, bu kadarını çekebildim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.